Bu dövüş filmi de ne güzelmiş.
Oh, vur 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 vur.
Vur vur hadi dövüş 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 dövüş, durma durma, dövüş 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 dövüş.
Dövüş dövüş dövüş. Aa arkadaşlar siz mi gelmiştiniz?
Dövüş dövüş. Merhaba.
Arkadaşlar sizi bekliyorduk, gelmediniz.
Sizin için ev yaptık.
Aynen arkadaşlar.
Da ikinci katını abim yapacak biraz sonra.
Bu video.
Bakın şurası yatak odası.
Sen git. Heh. Aha.
<laughs> Ama vallahi canım az, yemeğim de yok.
Arkadaşlar benim çok iştahım çok az değil. Arkadaşlar dövüş izliyorduk.
Tam geldiniz ama ya. Filmimizi bozdunuz ama özür dilerim küfür. Arkadaşlar ben buranın arkasına gizli yapacaktım ama arkasında saç yok.
Arkadaşlar evimizin şimdi düzenlemesini yapıyorduk.
Ben evin içini düzenleyeceğim. Hatta evin içi düzenli ama meşaleler eksik. Arkadaşlar ben eşyaları alıp geliyorum.
Malikaneden al sen. Malikaneden.
Arkadaşlar malikaneyi boşaltacağız artık. Orası çiftlik olacak.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta ilk videomuz. Böyle arkadaşlar şey yaptığımız, yani siz bilmiyorsunuz da size onları da göstereceğim. Videoyla atacağım.
Arkadaşlar bu oyunu oynamak isterseniz kalitesi çok değişik. Her şey aynı değil gerçek Minecraft'ta. Ve bu oyuna girmek isterseniz bu oyunun adı Minecraft 2020.
Aynen arkadaşlar. Oğlum sana kapı var mı?
Minecraft 2'ye bakarsanız çok kötü. Bir dakika. Senin sandığını getireyim mi ben?
Yok yok getirme, ben şey yaparım.
Tamam. Yatak odamıza koyacağız. Arkadaşlar ben malikaneyi boşaltmak gibi geldim.
O malikaneye gitti ya. Ben ne alacaktım? Ha kapı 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 kapı.
Ben sandığı götürürüm, küçük sandığı.
Götür.
Hatta
Biz de arkadaşlar şey alalım.
kapı buldum.
Ben de hayır, o normal kapılardan değil ha. Ben hangi kapı olduğunu biliyorum ve aldım da. Evet arkadaşlar. Artık kapımız da var. Artık çimleri biçmeye başlayabiliriz. Başlıyoruz arkadaşlar. Aa, bizim kovamız yok ama. Vallahi arkadaşlar.
Demirimiz değişti ha. Lan hep oldu.
Patlat.
Creeper'ı patlattım arkadaşlar. Umarım bir şey bozulmaz. Aa, hiçbir şey bozulmamış.
Nasıl patlattı birisi var ya.
Burayı da göstermedik size arkadaşlar. Şöyle suya yakın bir yerde mi yapsaydık ya?
Lan bir tane burut var.
Aa, dur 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 dur.
Barut'a ben burut diyorum. Abi çöpleri buradan atabiliriz artık.
Tamam.
Ben 3 tane kapı.
Bir şey yapacağım. Baltayla hemen şuraya kırayım. Burada tarla yapacağım.
Lan bu kapıları kırması da ne zor. Arkadaşlar benim tabletimde öyle bir kasma var ki. Tablette kapıyı kırınca kapının yarısı kalıyor.
Aynen arkadaşlar. Nasıl bir şeyse artık onun tableti. Biz arkadaşlar şunları alalım.
Ben yedim. Buraya şey koydum. Aa, koydum.
Arkadaşlar 3 tane demir. Arkadaşlar.
Lan orada
Ha. Arkadaşlar bence bize bu kadar yeter. Buranın kapısını kırıp kapatacağım arkadaşlar.
Lan televizyon kırılmış.
Ne? Ver sen şeyi.
Arkadaşlar lan pantolonum oldu.
Ver bana.
Abi sen böyle kıza benzedin ha.
<laughs> Ya!
Kalk ne olur.
Kıza vurulmaz.
<laughs> Vurayım mı? Hem de bu kılıçla.
Hayır.
Lan üstümde şey kalmadı.
Canım çok az.
Zengin biri geldi. Kalk dedi ne olur. Lan bana niye veriyorsun bunu?
Sen gitsene ya.
Ben şu televizyonu koy. Ben çöpleri atacağım. Çiftlik sandığı artık
Oğlum biz iskelet kafa mı izleyeceğiz? Biz iskelet kafa mı izleyeceğiz?
yok. İskelet kapı
Heh, televizyonu şey yaptım da birazcık şey oldu ya. Kötü oldu da neyse. Telefon. O ellemedi. Telefonu mu televizyonu mu diyecektim?
Lan abi ben burada sıkışıp kaldım.
Evet, planım iyi gidiyor.
Senin planın Değil. Benim planımdı.
Oğlum ya bir şey söyleyeceğim. Sen öldür.
Ay vallahi ben sıkıştım ha buradan.
Bir dakika arkadaşlar, şurayı kapatalım. Yeni tarlamızın yolu burası arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan evet. Ben de
Ben burada sıkışıp kaldım ha.
ne? Gerçekten mi? Oğlum gerçekten çıksana ya.
Diye.
Var. Neyse ben televizyon izleyeyim o gelene kadar dedim gelmiş ki daha izleyemedim ki televizyon. Hemen arkadaşlar çitlerimizi dizmeye başlayalım. Oğlum ya.
Arkadaşlar şimdi artık sudan creeper'lar çıkartmaya başlayalım. Ben niye hep oluyor?
Artık adına Sıkışan Alibo diye hitap edeceğiz.
Hatta ben
Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Ne yapmamı istiyorsunuz başka? Yorumları bekliyorum.
Ben istiyorum ki kendini öldür.
Çabuk. Tamam.
Öldürmekse kolay, bir daha doyun. Ve akşam oluyor. Ya ama çok güzel olmadı mı evimiz? Ben senden bir sopa getireyim mi? Öyle bir zıpladım ki. Bilerek mi yaptı böyle? Lan kapıyı niye böyle yaptın?
Sus artık.
Kilitli olsaydı. Abi yok.
Şimdi de arkadaşlar olmuyor ya. Malikanede yapacağız sanırım tarlamızı. Olmazsa arkadaşlar hemen malikaneye yapacağız.
Abi bizim demir bulmamız gerek.
Arkadaşlar
Çekilir misin?
Allah. Ne yapıyorsun?
Lan buraya da kapı sığmaz ama.
Kapatsana işte. Şey, kırsana.
Ama burası 2 blok. Eğilerek geçmeyi deneyeceğim.
Ya.
Ama bu niye olmadığını anladım, bilmiyorum.
Allah.
Abi akşam oldu, yatalım.
Gerek. Ya.
Allah. Geliyorum, bir dakika bekle.
Lan dur. Sana çakayım ondan sonra. Ama demir kılıç. Ben bu saatte yakalamak istemem. Bak gel yakala.
Arkadaşlar yaptım tamam. Şaka şaka.
Damdan atladım.
<laughs> Vurayım deme. <laughs>
Vuramıyorum ama. Aa, son. Lan senin yatağına yattım.
Oğlum ya beni öldürseyecektin. <laughs> Allah belanı versin yani. Bak al. Ya iki canım kaldı gerçekten. En son sen ineklerimi öldürdün değil mi Afacan?
Evet. İnek bulacaktık.
Sonra arkadaşlar koyunları öldürüp kendimizi de öldürtmeye başlayacağız. Şaka yapıyorum ya.
Aa, ben
Oo. Oğlum ya ocak nerede?
Lan burada.
Oğlum yemekler sende var mı?
Yok.
Aynen ya. Arkadaşlar kendimizi öldürerek bütün sorunlarımız gidiyor.
Aa, arkadaşlar abi doğru söylüyor. Öldürüyorum.
Hayır hayır.
Ay çok eğlenceli. Senin tecrübelerini çalacağım.
Tamam eşyalarımı çalma.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunun gibi tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone
like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
O zaman
Şimdilik ben öldüreyim, sonra bir daha görüşürüz.
kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.